Diğer bir başlığımız arkadaşlar yüklemin yerine göre cümleler. Yüklemin yerine göre cümleleri hemen şuradan şemamızdan hatırlayalım. Kurallı, devrik ve eksiltili olarak 3'e ayırmıştık. Kurallı yani düz cümlelerde ne olacak? Yüklemim sonunda olacak. Bu filmi daha önce izlemiştim. Kitap okumayı çok severim. Sizi arayan bendim. Her üç cümlede bakacak olursak önce yüklemimi bulacağım yine. Bu filmi daha önce izlemiştim cümlesinde yüklemim izlemiştim. Bakıyorum yüklem sonda. Yüklem sondaysa bu bir kurallı cümledir. Kitap okumayı çok severim. Yine yüklemim sonda, kurallı bir cümle. Sizi arayan bendim. Yine yüklem sonda olduğu için kurallı bir cümle. Yüklemin yerine bakacağız. Yüklem sondaysa kurallı cümle diyeceğiz. Devrik cümlede ise yüklemin sonda olmadığını göreceğiz. Ortada olabilir, başta olabilir. Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını. Burada yüklemim kurarmış. Bakın sonda kullanılmadı yüklem. Açılan bir gülsün sen. Şöyle yüklemimin altını çiziyorum. Sen öznem. Sen açılan bir gülsün. Açılan bir gülsün yüklem yine başta kullanılmış. Bir kuş sesi gelir bahçelerden. Gelir yine yüklem. Ortada kullanılmış. Bunlardan yüklemin yerine göre devrik cümleler. Eksiltili cümlede ise yüklem olmayacak. Anlam yarım kalacak. Genellikle tabii ki bu tür cümlelerde 3 noktayı göreceğiz. Senin yanında ne dert ne tasa. 3 nokta yüklem kullanılmamış. Bu bir eksiltili cümledir. Günün sonunda bir çay molası. Yine 3 nokta kullanıldığını görüyoruz. Yüklem kullanılmamış. Bunlara da eksiltili cümle diyeceğiz. Evet, şuradaki şemayı hatırlayacak olursak sonuncusu yapısına göre cümlelerdi. Yapısına göre cümleleri de kendi içerisinde 4'e ayırmıştık. Basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümlelerde. Bunlardan basit cümlelerle başlayalım. Basit cümlede tek bir yargı olacak ve daha pratik bir yöntem aslında. Cümleye bakacağız. Cümlede yargı tek ve tek olacak ve herhangi bir fiilimsi kullanılmayacak. Çömlekçi suyu saksıdan içer. Buraya bakıyorum. Yüklemim içer. Tek bir yargım var. Çömlekçi, suyu, saksıdan kelimelerine baktığım zaman burada herhangi bir fiilimsi görmüyorum. Fiilimsi görmediğim için de basit cümle ifadesini kullanıyorum. Eylül sonu ile Ekim başlarında bu yaylalar şiddetli soğukların etkisine girerdi. Girerdi yüklemim, tek yargım var. Ve bakıyorum yine diğer kelimelerimi incelediğimde onlar içerisinde herhangi bir fiilimsi görmüyorum. Buna da basit cümle diyeceğim. Yani basit cümlede dikkat edin arkadaşlar, fiilimsi olmayacak.
Diğer bir cümle türümüz yapısına göre bir cümle türü birleşik cümle. Birleşik cümleleri de kendi içerisinde sınıflandıracağız. Bunlardan birincisi girişik birleşik cümle. Yani girişik birleşik cümlelerde fiilimsi olacak. Son gülen iyi güler. Dolayısıyla bu konuyu anlamak için öncelikle fiilimsileri anlamak gerekiyor. Fiilimsi bilmezsek buradan sıkıntı yaşarız. Son gülen iyi güler cümlesinde benim asıl yargım şurası. Asıl yargımın olduğu yere temel cümle ifadesini kullanacağım. Burası benim temel cümlem. Ve burada hemen gülen ifadesine dikkat çekmek istiyorum. Gülen en an sıfat fiil ekini almış bir fiilimsidir. Fiilimsinin olduğu yere yan cümlecik diyeceğim. Eğer bir cümlede fiilimsi varsa o cümle yapısına göre girişik birleşik cümledir. Bunu tekrar edelim, unutmayalım. Gülmekten hiç hoşlanmaz. Asıl yargım hoşlanmaz ifadesi. Bu benim temel cümlem. Bakıyorum fiilimsim var mı? Evet, şurada bir fiilimsi var. İsim fiil kullanılmış. Mekmak ekini gördük hemen. Bu benim yan cümleciğim. Burası da temel cümlem. Yine içerisinde bir fiilimsi olduğu için yapıca bu cümle girişik birleşik cümledir. Koşarak gelirken düşüp dizini incitmiş. Az önceki örneklerde birer tane fiilimsim vardı ve dolayısıyla birer tane yan cümleciğim vardı. Bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Bunu unutmayalım. Yan cümleciği tekrar tekrar edelim isterseniz. Fiilimsinin olduğu yer yan cümlecik, asıl yargımın olduğu yer ise temel cümlem. Şimdi burada incitmiş temel cümlem. Bakıyorum koşarak bir fiilimsi midir? Evet. Erek, erek arak ekini almış bir zarf fiil. Gelirken yine ken ekini almış. Bu da bir zarf fiil. Düşüp ıp ip ekini almış. Bu da bir zarf fiil. Bakın 1, 2, 3 tane fiilimsi var. Bu ne demek? 3 tane yan cümleciğim var demek. Bu da yine yapacağım girişik birleşik bir cümledir. Ki'li birleşik cümlelerde, tabii ki'li birleşik cümleler de yine birleşik cümlelerin alt başlığı. Bu da bir birleşik cümle. İki yargıyı birbirine ki bağlacıyla bağlayacağız. Şimdi görüyorum ki ders çalışıyorsun. Burada görüyorum benim birinci yargım. Çalışıyorsun ikinci yargım. Bakın iki yargıyı birbirine ki bağlacıyla bağladım. Buna ki'li birleşik cümle diyeceğiz. Şartlı birleşik cümlelerde de yine bir yargının gerçekleşmesi başka bir yargıya bağlı olacak ve burada SSA ekini göreceğiz. Beni dikkatli dinlerseniz, bakın şurada SSA, koşul ekimi, şart ekimi gördüm. Konuyu anlarsınız. Benim konuyu anlamamın bir koşulu var, bir şartı var. O da dikkatli dinleme işinin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Bu da şartlı birleşik bir cümle. Kardeşin uyanırsa beni aramalısın. Bakın yine uyanır yargısına SSA ekini getirdim. Şart koşul ekini getirdim. Aramalısın.
Diğer bir yargım. İki yargıyı birbirine SSA ile bağladık. Beni aramanın koşulu kardeşinin uyanması. Eğer kardeşin uyanırsa beni araman gerekiyor diyor. İki yargı birbirine SSA ile bağlanmış. Birleşik, şöyle gösterelim tekrar. Birleşik cümleleri sınıflandırmıştık. Birincisi girişik birleşik, ikincisi ki'li birleşik, üçüncüsü şartlı birleşik cümleydi. Bir sonraki de iç içe birleşik cümle. Burada da iç içe geçmiş birden fazla yargı göreceğiz. Yani cümle içerisinde cümle göreceğiz aslında. Genellikle iç içe cümlelerde şurada olduğu gibi virgül kullanılır ya da tırnak işareti içerisine alınır diğer cümle. Herkes için en doğrusu bu olacak dedi. Bakın burada bitmiş bir yargım var. Burada da bir yargım var. Her iki yargım iç içe geçmiş. Buna yapıca iç içe birleşik cümle diyeceğiz. Bir yargım diğerinden virgülle ayrılmış. Seni her zaman yanımda görmek istiyorum cümlesiyle beni duygulandırırdı. Bakın yine cümle içerisinde cümle görüyorum. Duygulandırırdı benim asıl yargım. Bir de onun içerisinde bir cümle var. Seni her zaman yanımda görmek istiyorum cümlesi. Bunu da belirtirken tırnak işareti kullandık. Şuradan hemen hatırlayalım yapısına göre cümlelerde bir diğer başlığımız sıralı cümlelerdi. Hemen geliyorum sıralı cümlelere. Birden fazla yargı arka arkaya sıralanmış olacak. Demir ıslanmaz, deli uslanmaz. Bakın burada şu birinci yargı, şu ikinci yargı birbirine bağlanmış demeyelim de virgülle ayrılmış iki yargı karşımıza çıktı. Ağaca dayanma kurur, adama dayanma ölür. Burada da yine noktalı virgülle ayırdığım iki yargım var. Birincisi ağaca dayanma kurur yargısı, ikincisi de adama dayanma ölür yargısı. Bunlar da sıralı bir biçimde karşıma çıktığı için yapısına göre sıralı cümle olarak değerlendirilebilir. Sıralı cümleleri de kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Onu da not olarak yazdım şuraya. Sıralı cümleler kendi içinde bağımlı sıralı ve bağımsız sıralı olarak ikiye ayrılıyor. Peki ne demek bu? Bağımlı sıralı da şuna dikkat edeceğiz. Ardı ardına gelen cümlelerimde ortak bir öğe olacak. Bu öğe nesne olabilir, tümleç olabilir, özne, yüklem olabilir. Bir söyle iki dinle ifadesine bir bakalım. Şimdi bir söyle iki dinle demiş. İki tane ardı ardına sıralanan cümlem, yargım var. Peki ben buraya bakıyorum acaba burada ortak bir öğe var mı diye. Evet, gördüm o ortak öğeyi. Oradaki ortak öğe şu. Kim bir söylesin, kim iki dinlesin? Sen. Kim sorusuna cevap Veren, öğem özneydi. Sen burada özne olarak kullanılmış. Gizli özne tabii burada. Ama şuna dikkat edin. Her iki cümlenin de öznesi ortak. Sen söyle, sen dinle. Arada ortak bir şey olduğu için, ortak bir öğe olduğu için buna bağımlı sıralı cümle diyeceğiz. Babam Bursa'ya gitti, biz de gideceğiz. Şimdi birinci yargım şu, yine virgülle ayrılmış yargılarıma dikkat edin. Sıralı iki cümlem var burada da. Babam Bursa'ya gitti yargısı, biz de gideceğiz yargısında acaba ortak bir öğe var mı diye bakıyorum. Şuna dikkat edin. Bursa'ya gitmiş, babam gitmiş, biz de Bursa'ya gideceğiz diyor. Nereye sorusunun cevabını alabiliyorum. Dolaylı tümleç Bursa'dır burada. Ve Bursa dolaylı tümleci her iki cümle içinde ortak kullanılmış. Aslında her ne kadar burada yer almasa da biz de Bursa'ya gideceğiz demek istiyor. Şu dolaylı tümlecim ortak kullanıldığı için bu da bağımlı sıralı bir cümledir yapıcı. Bağımsız sıralı cümlelerde ise her iki cümle arasında ortak bir öğe olmayacak. Dilin kemiği yok, bildiğini söyler. Şimdi bakın birinci cümlem dilin kemiği yok. Burada yok yüklemim. Olmayan şey ne? Yok olan şey ne? Dilin kemiği, öznem. Bildiğini söyler, söyler yüklemim. Neyi söyler? Bildiğini, nesne, belirtili nesne. Bildiğini söyleyen şey ne? Dil. Dil de burada gizli özne. Şimdi buradaki öznem dilin kemiğiydi. Buradaki öznem dil. Dolayısıyla özneler farklı, yüklemler farklı. Yani ortak hiçbir öğe olmadığı için bu cümle bağımsız sıralı bir cümledir. Bin dost az, bir düşman çok. Az olan şey ne? Az burada tabii ki yüklem. Az olan şey bin dost, öznem. Bir düşman çok. Çok yüklem. Çok olan şey ne? Bir düşman. Bu da öznem. Özneler farklı, yüklemler farklı. Arada ortak bir şey yok, ortak bir öğe yok. Bu da bağımsız sıralı bir cümledir.